Selamlar herkese. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Maviler. Kaldığım yerden devam ediyorum oyuna. En son bu vatandaşlarla kalmıştık. Kastı bir abla. No. Can't wait. And you don't want to just tell me? You need to see it. Hmm. Bunlar da tamamen bambaşka bir ekip. Anladığım kadarıyla. Yani dediğim gibi <laughs> What are you doing wandering around out here by yourself? Been restless. You too. I feel like the farther south we go, the prettier it's gotten. You want to keep going? Just drive all the way to Mexico? I've thought about it. I could see Manny's hometown. <laughs> <laughs> yeah, I don't see that living up to his stories somehow. <laughs> yeah, no, probably not. Hmm. <coughs> all <Aynı> we <zamanda coughs> hala <coughs> oyunu <coughs> öğretiyor. <coughs> yes. Now come on. Ya bölümleri çok uzun tutmak istemediğim için ee, gördüğünüz üzere yani bir önceki bölüm yarım saatti. Bunu da böyle 20 dakika 25 dakika civarı tutucam Ya çok uzun tutmak istemiyorum. Söylemiştim. Fazla uzun olunca bu sefer insanın izleyesi gelmiyor. She seemed out of it these past few days. She'll be fine. You stop being weird. You're freaking me out. I'm not being weird. herif bize bir Are you breaking up with Mel? What? No. You wish. I've had my fill. Thank you. I We can't all be as graceful as you. Barely. What is that? You'll be fine. It's too high. Come on. Abi, nereye geldik ya? <coughs> Daha hey, eyes on me. Abby. Stop looking down. Abby Owen. Do we have to go back this way? Consider it an opportunity to work on your fears. How about I work my foot up your ass? Abby, stop flirting. <laughs> Does it? We made it. Holy shit. It's a fucking city. Yeah. Have you told anyone else? I wanted you to see it first. I saw an armed patrol go from town to an outpost over there. A few more outposts in between. Electricity, guns. It's a lot of people. We can figure it out. Okay. Assuming he's in there, how do we get to him? We can corner one of the patrols and get confirmation, and then, I don't know, maybe find a way to lure him out. Yeah, okay. Sure, they'll be happy to offer that information up. Well then we make them. You hear yourself. Okay, what do you want to do? What is going on with you? Mel's pregnant. Oh. Okay. It's not just that though. Should I say congrats? When everyone else sees this, they're gonna want to turn back. We can convince them, right? I fucking knew I couldn't count on you. Happy. I want what you want. But not at any cost. Hey. Don't. See you back at the launch. abla biraz sinirli ya. Onu anladım yani. <laughs> Şu anda da ölmeye gidiyor diye düşünüyorum. Ama yani gerçi karakter oynadığımız için ölmez herhalde. Ee, bu arada yani burası Tomilerin şehri. Buradan birini dışarıya çıkartmayı istiyorlar falan filan öyle şeyler duyuldu. Ne yapmak istiyorlarız artık? Pek de güzel bir şey değil anladığım kadarıyla. Ulan nasıl atlayamıyorsun oradan? Tamam öyle atladım. Baksana atlamıyor. Atlayamıyor daha doğrusu. Hadi oğlum. Heh. Bu kadar ya. Ha basılı tut diyor. Ben mi almışım? Sıkıntı yok o zaman. Oyunun görsel inanılmaz ya. Aa yüzüstü yatma olayı mı gelmiş? Full böyle yatabiliyor muyum? Abi bu çok iyi oldu bu arada. Ya önceki oyundaki en büyük eksiklerden biriydi bence ya. Aynen, böyle bir durumda nasıl birini hamile bırakırsın ya? Veya öbürü nasıl yani hamile kalır? Bu ne lan? Aynen, yaşıyor. Lan bu ne? Herkes donmuş. Ooo, burada bayağı birileri ölmüş. Biraz kötü. Biraz kötüydü. Lan ne oluyor? <laughs> Bana biraz bu abla hak etti gibi geldi. Güzel. Dojlayabiliyoruz abi. Bu nereden düştü? Reis ne i̇şte yumruk atıyor be. Bunlar böyle her yerden gelmeye başlayacak mı? Yine Call of Duty'ye döndü oyun. Buralarda bir şeyler yok. Hmm. <laughs> This idea, hmm. <laughs> Ulan çok ses çıktı ya. Buraya birileri gelmesin şimdi Ya bu ebi bayağı atletik bu arada Yani iyi zıplıyor, yakın dövüşü bayağı iyi falan Eee... Baksana Şu aradan mı geçeceğiz? Ne oluyor lan? Aa, dinleme Geri geldi bir şekilde kafa kırıyoruz. Odalarda bir şeyler var mı acaba? E -e. Aha orada bir şey var. Mermi mi? Galiba mermi ihtiyacımız olacak çünkü bu kadın e, biraz saçma salak böyle atladı direkt aşağı. Arkadaşıyla da ayrıldı. Tam ters lokasyona gidiyor şu an. senin orospu evlerde altıma sıçtın. Şakasız altıma sıçıyordum ya. Biraz daha var orada. Bir iki tane daha vardır herhalde. Bu uyuyor galiba. <laughs> şu an neredeyiz ya Allah için nereye gidiyor bu kadın öyle gidiyoruz yani 2-3 iki, iki, tane var kaçet. Baya fena kırdı kafasını. Öbür şu taraftaydı. Bu burada. Aramız sik. gelme komutanım. Yani o kadar kolay değil o kaçınma muhabbeti bu arada onu söyleyeyim de. Bazen çünkü tam kaçınıyorlar, bazen tam kaçınmıyorlar. Şey, bazen böyle bir kere vuruyor. Geri çekiliyorlar. Bazen iki kere ardarda vuruyor gördünüz yani. Oha. Atlar. En son eliler çıkmıştı galiba değil mi? Right behind you. Do you miss being with the No! We've been together for so long. Look, Jesse's great. I love his parents. They will always be family, but we were just on autopilot. Hey, how come we never talked about this stuff? I don't know didn't feel you never really talked to me about cat yeah cuz there isn't much to talk about Yow. I just I, I got the impression that you didn't really like her I don't care about her one way or the other <laughs> okay no I think she's a talented artist I've grown to like that tattoo of yours oh, that's so big of you and I think she wasn't right for you Interesting. Shut up. Okay. Onlar kendi aralarında konuşurken de ben araya girmemeye çalışıyorum. Hey. You want to see something spectacular? <laughs> You're <laughs> going point at your face, aren't you? Nothing is that spectacular. Oh brother. Come on, stupid. Eli olarak oynamak daha zevkli bu arada. Çünkü el abi. El. El kızı değil. Ev kızı. Alın chat. Ya doğru bir de eli de bak şey var. E, tüfek var. Hey, it's this way. Tamam. Ne düşünüyorsun? view, ha? Huh? This has its perks. Where do we sign in? <laughs> Come on. Fuck. to do this route with Jesse Eugene right oh Eugene oh, man he was funny oh yeah <laughs> Eugene Önce yeah, he taught me about rewiring electronics and stuff may we all be that sharp 73 may we all make it to 73 Hmm. hmm. bu oyunda ip mekaniği de var. Sign us What was this place? Uh it used to be a radio tower. Hmm. Oh, marmie Marmy. Sure, the lunar. Ya biraz daha güzel olmuş animasyonlar. Mesela çekmeceyi çekince çekmece sallanıyor falan böyle. Nargile mi lan o? Ha yok, bong. Hey, I'm gonna guess this bong was Eugene's. Huh? It's mine. He gave it to me. Hmm. Hey, do you have any on you actually? Oh, I wish. Eugene always had some on him. Oğlum bongu nereden buluyorsunuz ya bu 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 dönemde bu durumda. Neyse. Buna basınca bir sonraki animasyon girecek diye düşünüyorum. Onu yapmadan önce bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve abone olursanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Ve hoşçakalın.